Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık videosunda daha sizlerle beraberiz. Bir arkadaşımızdan bir soru geldi. Ee, onu da cevaplandıralım. Şimdi arkadaşımız diyor ki özellikle bu Japon eşek arılarına, benim tabirimle katil Japon eşek arılarıyla mücadele için ne yapabiliriz? Kovana dadandılar. Ee, kovanı söndürüyorlar. Ee, sürekli içeri giriyorlar işte ya da arıları rahatsız ediyorlar. Arı ölümlerine sebep, sebep oluyorlar. Ve Facebook'ta da birçok arkadaşımız katil Japon eşek arılarından şikayetçi. Özellikle çok sayıda arılıkta kovan söndürdüklerinden şikayet ediyorlar. Bu konuyu açıklığa kavuşturalım. Şimdi arkadaşlar e, kanalımız ücretsiz. Kanalımıza abonelik ücretsiz. Abone olabilirsiniz. Artı e, destek vermek isteyenler olursa katıl butonuyla da destek verebilirler. Şimdi arkadaşlar bu katil Japon eşek arılarının memleketi Uzak Doğu. Tropikal iklim kuşağı, Japonya, Endonezya, işte Tayland, Çin, Çin'in aşağı kısımları, işte o taraflar, Malezya. Şimdi bu eşek arılarının, bu katil Japon eşek arılarının faydası var mı? Doğaya var. Özellikle de e, diğer arı türlerinin yok edemediği zararlı böceklere karşı çok etkililer. Mesela örnek veriyorum, e, e, işte Doğu Karadeniz'de fındık zararlısı olan e, bu e, e, kötü koku yayan böceklere karşı birebir tam düşmanı yani. Onların tam avcısı. Peki bu böcekler doğal ortamında, bu arılar, katil Japon eşek arıları doğal ortamında e, arılara zarar veriyor mu? Özellikle de Apis cerana dediğimiz arıların yaşadıkları bölge oluyor bu Uzak Doğu tropikal iklim kuşağı e, bölgesi. Ve burada ılıman iklim, nemli iklim koşulları hakim olduğundan dolayı çabucak türeyebiliyorlar ve e, türemeye imkan oluyor. Peki bu Apis cerana arıları bunlarla baş edebiliyor mu doğal ortamında? Evet, baş edebiliyor. Eğer doğal ortamında bu arılarla, bu katil Japon eşek arılarıyla e, bu Apis cerana arıları baş edebiliyorsa bizim Avrupa bal arıları grubu ya da işte Anadolu arıları, e, işte Kafkas olsun, Karniyol olsun, e, işte Avrupa arıları ve e, Anadolu arıları doğal ortamında bununla baş edebilir mi? Bunun için arıcı desteğine ihtiyaç var. E, baş edebilmelerinin sağlamak için, bizim arılarımızın bunlarla baş edebilmelerini sağlamak için ilk önce bu e, katil Japon eşek arılarının yaşam döngüsünü ve e, çalışma tarzını iyi analiz etmek gerekiyor. Apis cerana, Apis cerana arılarının da bunlarla doğal ortamda nasıl mücadele ettiklerini iyi anlamak, iyi anlamak gerekiyor, iyi analiz etmek gerekiyor. Peki Japonlar ya da Japon e, bölgesine yakın olan işte Malezya, e, Endonezya gibi bu ülkelerdeki arıcılar bu katil Japon eşek arılarıyla nasıl baş ediyorlar? Yardımcı oluyorlar mı? Evet, yardımcı oluyorlar. Şimdi katil Japon eşek arıları ya da e, benzer akrabaları olan, benzer arıları olan, bizim arılarımıza benzer zararlar veren Avrupa eşek arıları. Yani e, sarı çizgili olan sarıcı arılar gibi daha küçüğü sarıcı arılar, eşek arıları e, bizim kovanlarımıza ne zaman musallat oluyor? Bunlar doğal döngüde dışarıda polen bulamadığı ya da e, diğer avlarını bulamadıkları zaman, avları olan diğer böcekleri doğada bulamadıkları zaman geliyorlar arılara, bizim Avrupa bal arılar, bal arılarımıza ya da Apis cerana bal arılarına musallat oluyorlar. Yani önce bu arıların birinci olarak e, saldırdıkları grup bizim arılarımız değil. Doğadaki diğer böcekler. Doğada diğer böcekler azaldığı zaman, ne zaman azalıyorlar? Dışarıda hava sıcaklıkları, gece, özellikle de gece hava sıcaklıkları yirmi derecenin altına düştüğü durumlarda, bu on beş on iki dereceye kadar düştüğü durumlarda daha da saldırganlaşırlar. Sebebi çünkü bütün böcekler, onların avları olan böcekler ya piyasadan çekilmiş oluyorlar ya da saklanmış oluyorlar ya da yuvalarına çekilmiş oluyorlar. Dolayısıyla bunlar doğada e, aç kalıyorlar. Aç kaldıkları için e, geride kalan, kendini korumak, e, korumuş olan diğer böceklere saldırıyorlar. Yuvalarına gidip saldırıyorlar. Yani doğada uçarken, polen üstündeyken, çiçek üstündeyken e, böcek bulamadığı için, işte örümcek bulamadığı için, e, diğer çiçek üstündeki küçük arıları bulamadığı için vesaire. Örnek veriyorum. Bu arılar özellikle de e, yazın, ilkbahardan itibaren yazın ve son baharda en çok e, koloni durumunu arttırıyorlar. Tavan yaptıkları e, nokta yaz ve sonrası. Yani bizim doğada rastladığımız haliyle anlatıyorum. Bunlar e, o döneme kadar kıtlık yaşayabileceklerini tahmin ederek, yani doğal döngüsü içinde bu e, Japon katil Japon eşek arılarının doğal döngüsü içinde sonbahar döneminde yuva e, bakımından, gıda bakımından zorluk çekmemeleri için daha çok arılıklara yakın yerlere yuva yapabiliyorlar. Mesela Bizim arılıkta da yaptı. Ana arı kutusuna yapmış yuvayı. Biz ne yaptık mesela? Baş edemediğimiz için, baş edemeyeceğimizi anladığımız için bu ana arı kutusuna yuva yapan e, katil Japon eşek arısının kapağını komple kapattık ve e, yakmak e, daha sıkıntılı olabileceği için hani inanç boyutu bakımından ne yaptık? Suda boğduk. Komple bir tenekenin içine su koyduk. Suyun içine komple bu ağzı kapalı olan yuvayı içine atarak burada e, suda boğmak yoluyla komple yok ettik. Mesela e, aborjin agamız, Gökhan Ateşli agamız Çınarcık'ta kendi aralığında üç katlı üst üste koydukları üç kat ballığa, ballığın içine eşek arıları yuva yapmış. E, katil Japon eşek arıları ve gittiği zaman ben de gördüm. Dedim ki abi buradan bırak arıları. Yani biz de kaçalım. Sonra dedi ki yok arıları götürelim. Aldık arıları. Yükledik e, arabaya ve götürdük. Öyle bir şey ki e, bu katil Japon eşek arılarının da bekçi arıları var. Yani dokunmaya kalksan ya da müdahale etmeye kalksan, biraz daha yaklaşsan sana da saldırır ve insanlar için çok tehlikeli. O yüzden özellikle arılığına yakın ya da arılığında katil Japon eşek arısı yuvası olanların olanlar için bunlardan korkması, bırak arıları bakımından, kendi sağlığı bakımından da korkması gayet doğal. Bunun için bizim arıcı olarak yapabileceğimiz seçenekler var. Yani boğmaktan ziyade ya da yakmaktan ziyade daha e, e, daha ön planda olan e, seçenekler var. Bunları yapabiliriz. E, şimdi nedir? İşte diyelim ki bu eşek arısının yuvasını <clears throat> söndürülemeyecek ya da müdahale edemeyecek bir vaziyetteyiz. Yerini biliyoruz ama müdahale edemiyoruz. Yani korkuyoruz. Çünkü normal saldırmaya kalkarsa bizim iki üç kat olan arıcı elbisesinden de sokma ihtimali olan e, arılar bunlar. Eğer biz arılıktan def edemiyorsak, kovanlarımıza bireysel olarak, adet olarak kovanlarımıza önlem almamız gerekiyorsa bunun birkaç yöntemi var. Şimdi arıcı, e, Japonların bu arılarla e, mücadele etmek için, kovanlarına sokmamak için yaptıkları e, tek uygulama kovanların girişine yedi milimetre, yani erkek arı geçebilecek kadar yedi milimetre çapında olacak şekilde iki tane düz demir kaynatıyorlar. Kovan girişine, yani kovan önü komple açık diyelim. Bizim Langstroth kovanların önü komple açık diyelim. E, bu arılar ve içeriden e, kovan içindeki arılar e, kovan girişini aşındırmasın diye iki tane demir kaynatıyorlar bu ve bunu kovanın önüne koyuyorlar. Koyduktan sonra bu arılar bu demiri e, aşındıramadıkları için, yedi milimden geçemedikleri için kovan içine giremiyorlar.
Peki doğada Apis cerana arıları bu e, katil Japon eşek arılarıyla nasıl mücadele ediyor? Apis cerana arıları doğada salkım halinde bulunduğu için, sürekli salkım halinde bulunduğu için, e, top halinde bulunduğu için bunlara yaklaşacak olan e, katil Japon arılarının çok yakınlarına geldikleri zaman, bunu hissettikleri zaman e, salkım komple e, aynı anda kanat çırpıyor. Kanat çırpmasıyla birlikte bir şok dalgası oluşuyor. Bir rüzgar etkisi oluşuyor. Bir şok dalgası ve kendilerine yaklaşmakta olan e, bu arıları otomatikman şok dalgasıyla, hava akımıyla birlikte geriye itmiş oluyorlar. Ve dolayısıyla bu salkımdan arı çalamıyor. Arı çaldı, e, öldüremiyor. Çalamıyor. E, doğal ortamında Apis cerana, Apis cerana arıları bu şekilde mücadele ediyor. E, kovan içinde olduğu bal arıları, Apis cerana arıları kovan içinde olduğu dönemde de arıcılar iki tane demiri kaynatarak e, aradan arı geçecek şekilde, bal arısı içeriye girecek şekilde, ancak e, katil Japon eşek arıları içeri giremeyecek şekilde bir aparatla birlikte bunu bulunduruyorlar ve üç yüz altmış beş gün bu şekilde bulunduruyorlar. Dolayısıyla sıkıntı olmuyor. Bir de Apis cerana arılarının e, bu arı, bu katil Japon eşek arılarıyla mücadele etmek için uyguladığı yöntem bekçilik davranışını yapmıyor. Bekçilik davranışı yapmıyor. Yani kovan girişini, bu Japon eşek arıları kovan girişinden içeriye girmediği sürece kapı önünde bekçilik yapmıyor e, Apis cerenalar. E, bizim normalde kovanlarımızın içinde arılar tek tek gezer. İşte şey yapar, e, hani salahana gezer yani, tek başlarına başına buyruk kovan içinde e, döngü olarak istedikleri yere gider gelirler vesaire falan. Apis cerana arıları e, kovan girişi e, komple açık olduğu zaman salkım halinde bulunu-, bulunuyorlar ve çok nadir e, içeride gezme davranışı oluyor. Bizim arılarımız kovan içinde bulundukları zaman kapı girişini koruma davranışında oluyorlar ve bekçi arı koyuyorlar. Apis cerana arıları kapıya bekçi arı koymuyor. Neden? Bekçiliği içeride yavrulama alanında, yumurtlama alanında yapıyor çünkü. Dolayısıyla bizim bu arılarla Avrupa bal arılarının ya da Anadolu, Ana-, Anadolu coğrafyamızdaki arıların bu arılarla doğal mücadele edebilmesi için e, birinci yetenek olarak kazanması gereken, kazanmaları gereken yetenek bu arılara bekçilik davranışı yapmamak ve salkım davranışında olmak. Yani bu ne demek? Biz bu arılarla mücadele etmek istiyorsak e, kovan önüne, bizim arılarımızın kovan önüne bekçilik davranışı olarak kovan önüne, kovandan dışarıya çıkmasını engellememiz gerekiyor. Bizim arılarımız doğal ortamında, kovan içinde, doğal ortamında ve kovan içinde bekçilik yapıyor. Dolayısıyla bunlarla bir mücadeleye girdiği anda zaten bu arıların da istediği salkımdan kopan tek arı ya da kovan girişi önünde duran tek arı. E, bunlara saldırıyor ve kapıp götürüyor. Tek başına ya komple kapıp götürüyor ya da e, belinden en düş, en zayıf noktasından, boynundan, belinden kesip atıyor.
Amaç ne? İçerideki e, larvaları almak, e, besin değeri yüksek olan gıdaya ulaşmak. E, bizim sarıca arılarımız, sarıca arılarımız bizim kovanlarımıza ne, ne zaman musallat oluyor? on iki dereceden dış ortam ısısı on iki derecenin altına düştüğü zaman bu e, Avrupa eşek arıları aktif oluyor. Aktif olduğu, yani uçuşu oluyor. Ama bizim arılarımız uçuşu olmadığı için bizim kovanlarımıza musallat olabiliyor. Bizden ne çalıyor? Kovanlarımızdan bal çalıyor, polen çalıyor icabında. İcabında arı sütü çalmaya çalışıyor, larvaları çalmaya çalışıyor vesaire. Ama genellikle de bizim kovanlarımızın içinde şurup varsa e, ne yapıyorlar? Bunlar ilk önce şurubu çalıp götürme derdinde oluyorlar. Yani on iki derecenin altında bizim arılarımız bekçilik görevinden yukarıya salkıma çekildiklerinde bizim sarıcı arılarımız e, kovanlardan bal çalma ya da şurup çalma, işte polen çalma vesaire. Yani bizim arılarımızın e, yavrulama alanını, e, yumurtlama alanının dışındaki olan hakim olmadığı bölgelerde aktif oluyorlar. Ve dolayısıyla aslında sarıcı arıları daha masum. Yani bizim sarıcı arılarımız e, bizim kovanımıza musallat oluyorsa ya bizim kovanlarımızda hastalık var, ya e, kokudan dolayı, hastalık kokusundan dolayı musallat oluyorlar, ya da fazla olan şurup var. Yani arının üstünde olmayan, kenarda duran, dışarıya koku veren şurup var. Dolayısıyla özellikle on iki derece altında e, o kenarda duran şurubu dahi içerideki arılar bundan faydalanamayacağı için aslında bizim bize de bir uyarı. Ve e, sarı, kovana çok sayıda sarıca girmesi veya diğer eşek arılarının girmesi de aslında bize bir uyarı. O kovanın hastalıklı olduğu anlamına e, gelebilen bir şey. Ve dolayısıyla bizim o kovana ya tedavi uygulamamız ya da birleştirmemiz gerektiğiyle alakalı bize de bir uyarı aslında. Bu katil Japon eşek arılarının bizim e, kovanlarımıza musallat olduğunda davranışlarına baktığımızda e, kapı önündeki bekçi, diyelim tek giriş deliği yaptık. Tek giriş deliğine düşürdük diyelim bunlarla mücadele edebilmek için. Ne yapıyor? İçerideki e, bekçi arı bununla mücadele etmek için, kovanı korumak için giriş deliğinden ön tarafa çıkıyor. Kovanı koruma davranışıyla birlikte içerideki diğer arıları yardıma çağırıyor. Yani kendisini tek başına mücadele edemeyeceği bir büyük e, arı olduğunu, e, dışarıda bir düşman olduğunu görüyor. Ve dışarıdaki düşmana kendilerini daha büyük gösterebilmek için içerideki arıları dışarı çağırıyor ve kovan girişini kapatıyorlar. Bu karniyolundan tut diğer bütün ırk arılara kadar genellikle bu şekilde karniyolun yaptığı bir şey tüm arıları dışarıya çağırıyor. Yani e, savunma davranışı e, daha zayıf olduğu için diğer Kafkas ve diğer arılara karşı biraz daha zayıf olduğu için içerideki tüm boşta duran tüm arıları çağırıyor. Ve bu kovan girişini komple kapatma davranışı karniyol arılarının içerideki arıların uzun süreli olursa içerideki arıların e, çalışma durumunu, yani bakıcı e, arıların yavru besleme ve kovan iç durumunu bozuyor, bozabiliyor. Ve içeriye eğer kovan altın havalandırmalı değilse Bu kovanların içeride e, küf, rutubet ya da havasızlık, e, la oksijensizlik sorunları oluşturabiliyor. Ama Kafkas arılarımız ve diğer Anadolu arılarımız, kendini savunma davranışı güçlü olan arılarımız ne yapıyor? Bu katil Japon eşek arılarını gördükleri zaman e, ne yapıyor? İç, dışarı, e, içerideki bekçi arıları ya da bekçi adayı olan arıları yardıma çağırıyor. Yardıma çağırdığı esnada da her çağrışta işte beş on tane, her çağrışta beş on tane geliyor. Bu beş on tane gelmesiyle birlikte bu katil Japon eşek arıları ne yapıyor? Bunları her beş on geldikten sonra teker teker bunları avlıyor. Ta ki e, kovan girişini savunan arı kalmayana kadar. Ondan sonra girip içeriği komple telef ediyor. Bizim birinci derecede yapmamız gereken iş, işte Kafkas arısından tut Anadolu'suna kadar, Karniyoluna kadar ilk önce dışarıdan bu katil Japon eşek arıları kovanı rahatsız etmeye başladıkları zaman kovan içinden dışarıya arı çıkmasını engellemek ya da yavaşlatmak ya da e, dışarıya tarlacı çıkışını yavaşlatmak. Bunun için yapabileceğimiz e, en iyi şey e, eşek e, arı kuşlarının besleme stilinde olduğu gibi kovan içine bizim polenli kek ve e, diğer e, birebir şurup gibi diğer besinleri ya da suyu, yani arının su ihtiyacı dahil dışarıya gitmesini azaltmak için, tarlaya çalışmasını azaltmak için e, arının ihtiyacı olan besinleri dört on iki gün, dört ile on iki gün süreli, uzun süreli işte yağmurlu dönemlerde olduğu gibi nasıl besliyorsak bu şekilde kovanlara beslemek ve dışarıya çıkmasını engelleyebilmek. Sonra e, bizim kovan girişinin dışarıya çıkmasını daha da yavaşlatmak için bu e, yuvarlak plastik aparatlarla e, ana arı geç, ana arının dışarı çıkmasını engelleyecek olan o e, tek çizgi olan e, girişi, arıların içeriye rahatlıkla polen sokabilecekleri olan o girişi, tek girişi koymak e, ve içeriden tarlaya çalışmayı bu şekilde azaltmak ya da kovan önünü komple e, açıp e, kovan önüne çift demir koymak ya da e, polen, e, arılıklarda varroa yayılımıyla alakalı yaptığım bir videoda yağma önleme e, davranışına için uyguladım. E, polen e, ızgarasıyla, yani polen e, tuzağıyla e, ona benzer bir aparat yapabiliriz. İşte polen e, on yediye yirmi yedi santim e, ebatlarındaki polen e, tuzağının e, giriş deliklerini biraz daha matkapla beraber açıp, yani bir milim daha açıp, bir milim, iki milim daha açıp bunu e, çapını e, yedi milime çıkartıp içeriden dışarıya rahatlıkla arı çıkacak ve dışarıdan içeriye rahatlıkla işçi arıların, tarlacı arıların çalışabileceği, aynı zamanda polen içeriye getirebileceği bir hale sokup bunu kovan önüne koymak. Bu vaziyette e, dışarıdan katil Japon eşek arıları e, geldikleri zaman içeriye hangi delikten, hangi polen tuzağının hangi deliğinden dışarıya arı çıkacağını bilemeyecekleri için dolayısıyla hem rahatlıkla içeriye dışarıya arı çalışması da engellenmemiş olur ve e, katil Japon eşek arılarının bizim arılarımızı Kapı önünde yakalama ihtimali de azalmış olur. Aynı zamanda bizim kapı önündeki bekçi e, girişinde, yani bekçilik yapan arılarımız da kendilerini bu tuzak vasıtasıyla, bu polen tuzağı, yani e, deliklerini azıcık genişlettiğimiz polen tuzağı vasıtasıyla da kendilerini rahatlıkla güvende hissedip içeride birikme yapmazlar aynı zamanda. Bir diğer yöntem de arkadaşlar, e, kovan önünü metal e, aralıklı olan ya da plastik aralıklı olan e, bütün ızgaralarla, işte Apimaya kovan tipinden tutun Bursa kovan tipine ya da İzmir kovan tipinin önündeki e, normal girişli bütün hepsini açıp o vaziyetteyken kovanın komple etrafına ikinci bir perde çekmek, yani ikinci bir elektrik çekmek e, ya da e, kovan uçuş tahtasının önünden itibaren kovan üstüne doğru bir elektrik, çapraz elektrik çekip yanlarında bu kovan girişinin e, bu elektriğinin yan kısımlarını, açık kalan yan kısımlarında tekrar başka bir elektriğiyle birlikte kapatmak. Dolayısıyla e, ne yapmak? İki aşamalı bir geçiş. Katil Japon eşek arıları en dıştaki elektriğinden içeriye giremeyecekler. Bu katil Japon eşek arılarının tek tük ebat cüsse olarak zayıf kalanları içeriye girse bile bu sefer bunlar da ne yapacaklar? İçerideki e, ikinci bariyeri aşamayacaklar ve arılar rahatlıkla çalışabilecek. E, böyle bir e, önlem alabiliriz. Onun haricinde bizim e, yapacağımız e, pek alternatif bir şey gözükmüyor. Çünkü bizim arılarımız doğal olarak e, bu katil Japon eşek arılarıyla baş edebilecek güçte değil. Biz arıcı olarak arıcı desteği şart. E, bunu da bu şekilde belirteyim arkadaşlar. E, istediğinizi deneyebilirsiniz. E, yapabilirsiniz. Sorularınız olursa yorum olarak yazın arkadaşlar. Bereketli olsun.